Sen ne bilirsin? Bilgi dediğin harfler içinde gizli. Harfler dediğin ise hakikat denizinin damlaları. Sen ne bilirsin? İlim dediğin kitaplarda değil, gönlün kapısında açılır. Hakkın adıyla yazılır satır satır. Sen ne bilirsin? Dervişin suskunluğunu, o suskunlukta binlerce sır gizlidir. O sırlar aklın değil, kalbin işidir. Sen ne bilirsin? Bilişim dediğin ekran değil, hakikatin aynasıdır kalp. Ona düşen ışığı görebilir misin? Sen ne bilirsin? Zerrede gizlenmiş alemi, alemde gizlenmiş zerreyi ve hepsinde saklı olan onu. Sen ne bilirsin?